Vatandaşlarımıza, evet vatandaşlarımıza temin edemeyenler olabilir. Onları tek tek vatandaşımıza takdim edelim. Bu sosyal mesafeleri koruyalım.
Koruyalım, aynen.
Ha, özellikle ve özellikle dediğim gibi olmayanlara bunları taktıralım, olur mu? Başka derdimiz yok. Sadece siz sağ olun. Abi, şu abilerimize de ver.
Bir tane daha, bir tane adama.
Bizim var.
Maske konusunda mağduriyetlerimizi gideren, dolayısıyla vatandaşın mağduriyetini gideren Sayın Valimize çok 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 teşekkür ederim. Allah eksikliğini vermesin. Gerçekten zamanında da günü gününde de ben söylemiştim. Sayın Valimiz Urfa'nın barış elçisidir. Bir daha bunu kanıtlamıştır. Ben tekrar Sayın Valime teşekkür ederim. Allah eksikliğini vermesin. Çok teşekkür ederim.
Bu sana 100, 150, 200, 250 tane falan var.
Evet.
Bu şekilde dediğim gibi vatandaşlarına takdim edersin. Olmayanlar kim varsa ileriki zamanda biz tekrar bunları sana ulaştırırız.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz.
Maske.
Birer tane. Birer Maskesi olan olmayan herkese.
Tabii tabii birer adet kadar. Maske, evet, maskesi olan olmayan herkese maskesiz kesinlikle içeri girmiyor bizde.
Tamam.